Gözlü. Şu güzelliğe bak.
Onur ben ne yaptım pardon?
Senin yüzünden geldi başıma ne gel. Ne kadar güzelsin babanın. <laughs> Bir şey de değil, kızılmıyor da kıza ya. Şu saçlara bak. Bugün bugün de biraz bugün biraz yakışıklı bulduğunu söyle bari beni.
Teşekkür ederim.
Bugün. Allah aşkına.
Ya yakışıklı olsan da beni ilgilendirmiyor olay orada.
Ya şu konuşma tarzın da beni bak çok şey yapıyor ya. Bari bugündeki güzel olmuş gömlekte.
Ay, tamam Onur, gömleğin çok yakışmış.
Allah Allah. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hiç.
İyi misin?
İyiyim sağ ol sen.
İyi. Çok güzel olmuşsun bugün. Makyaj var suratında. Sana ne yapıyorsun? Yaklaştırma dur. Al. Al ben de yaklaştırayım. He? Seni bir tane ünlüye benzetiyorum ama.
Yok sen.
Ya Rabia bir dakika be! Yayın yapıyorum lan! Ara şunu, yukarıdan el hareket çekiyor ya.
Ama ya sonra da niye ban yiyorum diyor ya.
El hareket çekiyor. Ara şunu, konuş Mert. Ara bir şeyler anlat. Ara Galatasaray'dan Galatasaray'dan az. Rahat yayın yapamıyorum ya. Arar mısın lütfen ya?
Yatanlara bak. Ha.
El hareketi çekmek ne demek? Burada profesyonel yayın yapıyorum ben ya. Yukarıdan devamlı küfür yağıyor. Çok özür dilerim.
Yukarıdan bir ses.
Pardon.
Sorun değil.
<clears throat>
Onur yapma be.
Seninle alakası yok. Otomatik oluyor.
Niye?
Seni ünlüye benzeteceğim ama
Ne alaka? Neslihan Atagül mü?
yok.
Kime?
Neslihan Atagül'ün de araba kazası geçirmiş haline benziyorum biraz. Şeye daha çok benziyorsun. Öykü Akyol'a.
O kim ya?
Öykü'ye benziyorsun.
O kim?
Öykü Çelik pardon. Evet Öykü Çelik. Akyol değil, özür dilerim. Öykü Çelik'e benziyorsun. Öykü Çelik Kurtlar Vadisi'nde oynuyordu Abdülhey'i. Öykü Çelik'i tanımıyor musun?
Tanımıyorum ya. Talha teşekkür ederim. Tanımıyorum.
Öykü Çelik'e, Öykü Çelik'e benziyorsun biraz. Bak Google'dan bakalım benzeteceğim mi? Beni de Leonardo DiCaprio'ya benzetiyorlar. DiCaprio Titanic'te oynayan çocuk var ya, ona benzetiyorlar beni.
Kim benzetiyor?
Bir, iki tane kör abi var burada onlar.
<laughs> Tamam değil. Hangi kardeşim?
Biraz da Sibel Can'ın gençliğine benziyorsun, evet.
Sibel Can yok ya. Onların hepsi benden güzel Allah aşkına. Ben
Arkadaşlar ben kime benziyorum?
Leonardo DiCaprio'ymuş arkadaşlar.
Tamam o hariç başka? Marduk Kralı. Şerefli, namuslu adam. Hoş geldin. Marduk Kralı geldi. Marduk Kralı yedi yüz elli tane para yağmuru atar mısın?
Kaybettik o zaman.
Lütfen yedi yüz elli tane para yağmuru. Jordi'ye benzetiyorlar. Beni şeye benzetiyorlar ya, Kadir Doğulu'ya.
Normal.
Ne oldu? Gözüm mü kör oldu?
Aynısı.
Benzemiyor muyum?
Aynısı.
Teşekkür ederim.
Ya senin tırnağın. <laughs>
Teşekkür ederim.
Şaka.
Arkadaşlar ben Kyron Lee mi? Çok teşekkürler. Kyron Lee, Şahin K, Şahin K, Johnny Sins'in saçlı hali. Çok ayıp. Lütfen. Nur Hanım, nasıl gidiyor videolarınız?
İyi gidiyor. Sizin nasıl gidiyor?
Bugün bir tane video attım, çok az izlenmiş. Bir buçuk milyon.
Çok az ya.
Moralim bozuldu. Talha Dulda, teşekkürler.
Niye bu kadar az?
Marduk Kralı. Gelini, gelini.
Doğu geldi. Antep gelini.
Siz Malatyalıydınız değil mi Nur Hanım?
Efendim?
Malatyalıydınız siz.
Evet, Malatyalıyım.
Hiçbir detayı unutmam seninle alakalı artık. Mezara girene kadar.
Neden?
yirmi bir yaşında değil misin?
Evet.
Malatyalısın, yirmi bir yaşındasın. Hiçbir detayı unutmam.
Neden?
Nedenini sadece chat'tekiler bilir. Sinan Engin'e mi benziyorum ben arkadaşlar? <laughs> Yani alakası var.
Ne alaka arkadaşlar?
Sizin abiniz varmış sekiz tane.
Yok, bir tane var.
Marduk Kralı.
Ya ama kral yapma ya vallahi. Ya git böyle çok şey insanlar ya. Bana neden yapıyorsun? Şu farka bak ya.
A- abi bana hava attı abi bu, bu kız bana. Benim bir buçuk milyon takipçim var.
Yalan söylüyor.
Köpek dedi bana abi.
<laughs> Yalan söylüyor.
Hakaretvari konuştu. Kibariye'ye benziyorsun dedi abi bana. Vallahi öyle dedi. Hediye atanlara baksın diyorlar.
Ortalık kızıştırıyor. Hediye atanlar görüyorum.
Marduk Kralı. Hayır, sana hediye atanların ismini okusun dedi.
Tamam, görüyorum orada. İsmini neden okuyayım ya Onur? Allah Allah.
beş, altı, yedi, sekiz, on numarayı gördün mü? Yendim be. Abi şu para yağmurları.
Normal değil mi yenmen? Çünkü sen güçlüsün şu an. Ben güçsüzüm burada.
Kim güçsüz? Sen kadınsın. Sen hayata beş sıfır önde başladın.
Güçsüzüm. Ne alakası var?
O ince belini sarmadan ölmem o ince belini.
Gelini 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 Antep gelini, sarmadan ölmem o ince belini.
Sen beni tanıyor musun?
Özdemir Kol.
E, tanıyor musun beni? Eee.
Sarmadan ölmem o ince belini.
Hediye atan arkadaşlar.
Efendim?
Sen sana diyorum, ben chatte konuşuyorum. Sen devam et.
Ne?
Gel, gelini onu,
Ben şov mu seyrediyorsun anasını satayım Kıbrıs'ta masaj salonunda?
evet.
Tövbe estağfurullah.
Onu seyrediyorum. Hadi devam.
Only Nur, ben bedenimi satmıyorum burada. Nasıl konuşmalar bunlar?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah Allah. Sen okuyor musun? Ne iş yapıyorsun?
Üniversite bitirdim. Sağlıkçıyım.
Sağlıkçı mısın?
Damar yolu açıyor musun?
Herhalde Onur. Allah Allah.
Vallahi mi? Bak benim damar yolumu açtılar yeni.
Geçmiş olsun, niye?
Covid'im.
Geçmiş olsun. Hiç kork-
Bugün on beşinci günüm. Marduk kralı. on beşinci günüm, on beş gün sonra Covid'im bitiyor.
on günde bitiyor, ne on beş?
Benimki farklı. Cinsel yönelimimden dolayı farklı.
Ha sen senin genlerden dolayı falan farklı olabilir, doğru.
Benim cinsel yönelimimden dolayı farklı.
Aa öyle mi?
Evet. Bir dakika.
Aa.
Marduk Kralı için açıyorum bu şarkıyı.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Gel dostum. Vallahi farka bak ya.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Onninur, şunu tanıyor musun? Bak şöyle birisi var TikTok'ta. Bunu gördün mü işte önce?
Bak.
My hips screaming like, yeah, the click go tick, but my watch don't talk.
O, teşekkür
Running out of time, no time to talk. Diamonds on the bezel, so the girls want more. Super turn the party into girls gone wild.
ederim.
Girl, you need.
Bu kim?
Söylemeyeyim ya kim o.
Tanıyor musun bunu?
TikTok, TikTok. Mama teşekkür ederim.
Bunu, bunu tanıyor musun?
Evet.
Seviyor musun? Yok.
İnsanı sevmem için o insanı tanımam lazım Onur.
Ha, se ya tanıyorsun ama sevmiyorsun anladığım kadarıyla. Niye sevmiyorsun?
Ya niye sevmeyeyim ya? Ne seviyorum ne sevmiyorum. Nötr olursun tanımadığın bir insan.
Ondan yakışıklıyım ama ondan yakışıklıyım herhalde.
Niye kendini karşılaştırıyorsun birileri?
Şunu tanıyor musun? Şunu, şunu tanıyor musun? Bak, şunu tanıyor musun? Dur bir dakika dur. Tam yapayım da iyice tanısın kız. Bir dakika. Şu şu.
Biliyorum kim olduğunu. Şarkıdan direkt anlarım onu.
Bir dakika. Marduk Kralı. Dur. Bak şimdi.
Ya kral vallahi ne yapıyorsun ya? Yazıktır, günahtır bana.
Ne yazdı görmedim.
Ya şarkıdan omuzları da sallaman lazım.
Kanki! Kanki! Kanki!
Omuzları da salla.
Bak ben kendimi çoğaltabiliyorum. Gördün mü?
Aynen, bravo.
Bunu hiç kimse yapamaz bu platformda. Kendi kendimi çoğalttım. Yapamazsınız. Bak şimdi bak.
Daha fazla.
Bir de kendi kendimi dövebiliyorum Nur. Bak şimdi.
Desene.
Bir dakika dur bak kendi kendimi döveceğim. Bak bak. Bak şimdi bak.
Onur.
Efendim lan.
Lan lulunu konuşma bak benimle, bu bir.
Pardon, özür dilerim. O kadar güzelsin ki yemin ederim psikolojim bozuldu ya.
Ha.
Evet.
Sağ ol.
Buyurun. Pardon. Evet.
İkinci.
Bu ne lan? Bu niye düzelmiyor?
Çok zeka fışkırıyor Onur. Zeka fışkırıyor. <laughs> Annem diyor ki yakıştı kafana öyle kal mümkünse.
Bir dakika dur. Onu yanlışlıkla yaptım. Bir de bıyık da kalıyor onda ya.
Yakıştı kafana öyle kal mümkünse diyor annem.
Annen orada mı? Anneni gerçekten tebrik ediyorum.
Ya
Maşallah nasıl doğurmuş seni. Helal olsun ya. Tebrik ediyorum. Ben anneme dava açacağım beni doğurduğu için. Kıza bak. Puh. Maşallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Only Nur gidiyorum o zaman.
Hadi git.
Seni yendim. Bir şey diyor musun?
Demiyorum. İyi yayınlar.
Hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Bay bay. Yok öpme Onur, bay bay.
Yere git lan. Gider ayak hala öpme. Sanki öpeceğim gerçekte. Ne oldu? Ne konuştunuz Mert? Ne diyor?